Yapay zekaya göre her yüzyılın en büyük liderleri. 1. Yüzyıl. Augustus, Roma'nın ilk imparatoru. Roma Barışı dönemini başlattı. İmparatorluk düzenini sağlamlaştırarak Avrupa tarihine yön verdi. 2. Yüzyıl. Marcus Aurelius. Filozof imparator olarak bilinir. Stoacı felsefeyi devlet yönetimine taşıdı. Dürüst ve bilge bir yönetici olarak tarihe geçti. 3. Yüzyıl. Aurelian. Roma İmparatorluğu parçalanma tehlikesi geçirirken toparladı. Dünyayı kurtaran imparator lakabıyla anılır. 4. Yüzyıl. Büyük Konstantin Hristiyanlığı serbest bıraktı, Bizans'ın temellerini attı. Başkent olarak Konstantinopolis'i, yani bugünkü adıyla İstanbul'u kurdu. 5. Yüzyıl. Attila, Hun İmparatorluğu'nun efsanevi lideri. Roma'ya diz çöktüren tek hükümdar oldu. Avrupa'daki büyük kavimler göçünü tetikledi. 6. Yüzyıl. Justinian, Bizans İmparatoru. Ayasofya'yı yaptırdı, Roma hukukunu derleyip düzenledi. Doğu Roma'yı en güçlü dönemine taşıdı. 7. Yüzyıl. Hazreti Muhammed. İslam dininin kurucusu. Siyasi, dini ve toplumsal anlamda Arap Yarımadası'nı birleştirdi. Öğretileri tüm dünyayı etkiledi. Ekranda gördüğünüz görüntüyü ise yapay zeka Bedir Savaşı'nı temsilen oluşturdu. Part 2 için videonun altındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz.